İç cephede birlik olmalı. Lafı evirip çevirmeye gerek yok. Ki kahin olmaya, kehanet üretmeye de hacet yok. Her şey açık ve net bir şekilde cereyan ediyor. Dört bir tarafımız yangın yeri. Savaş, çatışma, ölümler, katliamlar, soykırım, hırla. İşgal altındaki topraklar ki yakılan ateş hızla bize doğru da ilerlemekte. Kapıda artık, kaçarı göçeri yok. İlla ki bize sirayet edecek. Bugün değil belki yarın. Kanlı mı kansız mı onu zaman gösterecek. Ama bu gerçek karşısında ülke olarak bizim ne yapmamız gerekir sorusuna yanıt aramamız gerekir. O yanıtı da ben yazıya başlık olarak kullandım. İç cephede birlik ve dirlik olmalı. İvedilikle bu alana yoğunlaşmamız lazım. Kaldı ki iç cephe dediğimiz, dediklerimiz bizi biz yapan ulvi değerlerimizdir. İstikrar, istikbal ve istiklalinde temel taşlarını oluşturmaktadır. İşte bu değerleri yıkan, yakan, yok etmek isteyen içerideki ve içimizdeki tüm çıbanbaşı sorunları toplumsal uzlaşıyla etkisizleştirme mücadelesi başlatılmalı. Zerre miskal ağırlıkları hiçbir şekilde hissedilmemeli. Milli ve yerli meselelerimiz özellikle de toplumsal huzursuzluğu ateşleyen, hak, hukuk, adalet, sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel, çarşı, pazar, manav, market ve bireysel şiddet. En önemlisi de dil, ırk, renk üzerindeki baskılardan arınmamız lazım. Haklar ve halklar özgür olmalı. Ülke idaresini elinde bulunduran siyasal iktidar ve ona karşı muhalefette bulunan tüm siyasi dinamikler, yanan ve yakılan ateşten siyasi çıkar, gelecek gözetmeden, iç cephe çatışmasına girmeden uzlaşı içerisinde olunmalı, olmaları gerekir. Fikirler, zikirler, düşünceler siyasi harmanda konuşulup tartışılmalı ama çatışma yaratmadan, hele ki iç cepheyi dağıtmadan. İlk aşaması da toplumsal uzlaşı sağlayacak, iç cephedeki gerginlikleri, yumruk sıkmaları, ayrıştıran, bölen, ırkçı, söven anlayışları sonlandıracak olan sivil, zero bir anayasanın ikmale getirilmesidir. Bu anayasa içte de dışarıda da birliğin, dirliğin teminatı olsun. Ve bunları ilaveten en uzun kadim sınırlara sahip komşularla birliği pekiştirme kaçınılmaz son olmalıdır. Suriye ve Irak, hali hazırda yapay bir sınır varsa da özünde misak-ı milli sınırı oluşturularak gelen gelebilecek ateşe, yangına karşı çıkabilme birliğini göstermek gerekir. Aksi takdirde ateş kapı önüne geldiğinde söndürmesi zor olur. Bilfiil kendisi, Orta Doğu'daki ateş aslında fillerin tepişmesidir. Ezilen hep çimler olmuştur. İsrail'in ortaya koyduğu pervasızlık sanıyor musunuz ki kendi icraatıdır? Değil, Büyük İsrail ABD'dir. Öyle destek falan değil. Bugün Orta Doğu'da vücut bulan çatışma sarmalı. Bilfiil ABD'dir sahada savaşan ve savaşları azdıran. Gazze'ye İsrail ilk bombayı attığında Biden İsrail'in yanındayız dedi.
Ben de bir Siyonistim narasını atan Biden Tel Aviv'e gitti. Kendine selef seçti Blinken'da. İngiltere, Fransa, Almanya, hegemonya ABD'nin rotasında Netanyahu'yu ayakta alkışlayan, oyun büyük, hedef büyük İsrail ABD'sini oluşturmak. Gelirsek Rusya ve Çin'e, ABD patentli İsrail'in pervasızlığına karşı neden ketum takılıyorlar? Sahada fiili değil de mırın kırın yarı ağızla kalmalarının hikmeti mucibesi nedir? Rusya için diyebiliriz ki başı Ukrayna ile belada ki Ukrayna'daki savaşta ABD orijinli. Çekince bundan mı? Yoksa Orta Doğu'da konumlandığı noktayla yetinmek mi? Çin, ağır tonajlı araç misali, seyir temkiniyle vakit odur ki bana savaş açılacak zamandır. Tabii Batı'yı özellikle de Avrupa'yı göz ardı etmiyor. Bütünleşme hesabını mı güdüyor? Rusya ve Çin'in Orta Doğu'daki hesapları ABD'nin sahadaki aktif hali karşısında denir ya çerez misali kalıyor. Farkındaysanız ABD özellikle Avrupa ülkelerini Ukrayna'yı Rusya ile çatıştırarak kendisine özgü yontup dönüştürmeye çalışıyor. Orta Doğu'daki 100 yıllık projesini de İsrail ve onun gibi taşeron örgütleri kullanarak dizayn ediyor. Bakalım İran'ın giriştiği serüvende nasıl bir hırpalanma olacak? İsrail'in Filistin'deki pervasızlığını görmezden gelen İslam ülkelerine bakarsak dönüştürmenin nasıl da büyük mesafe aldığı daha açık bir şekilde görülür. İkiz Kulelerin vurulduğu tarihten bugüne Orta Doğu'daki ülke yönetimlerindeki değişim, siyasi seyir, milletin kültür ve medeniyet anlayışlarındaki devşirme hali okutuyor vaziyeti. Ne diyor Suudi Prensi Selman? Bizim Filistin diye bir meselemiz yok. Peki kral ve emirler? Mısır, Irak var da yok. Suriye el pençe. Büyük İsrail ABD'sine teslimiyet var. Özü itibariyle mini biyografinin ardından sohbetin başına dönersek ki iç cephede Türkiye olarak ivedi bir şekilde birliğe ve dirliğe ihtiyacımız var. Milli meselelerin hiçbir şekilde dün olduğu gibi bugün de siyasi çıkar, menfaat, rant pastasında çevrilmesine izin verilmemeli. Aksi takdirde akıbet meçhul olur. Denir ya, saldım çayıra, Mevlam kayıra. Günün sözü, kendiyle barışık olmayan huzurun kıymetini bilemez.